Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sekizinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan kareköklü sayılarla ilgili sınavlarda çıkmış soruları çözmeye devam ediyoruz. dördüncü bölümdeyiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, bu kümelerden hangi ikisinin birleşimi gerçek sayılar kümesini oluşturur demiş. Şimdi arkadaşlar bir sayı kümelerinin bir şeması vardı hatırlarsanız. Bunlardan rasyoneller ve irrasyoneller birleşerek gerçek sayıları oluşturuyordu. Rasyoneller ve irrasyoneller. Ee, onun için doğru cevabımız Q ve I, yani A şıkkıdır. Şimdi doğal sayılar ve tam sayılar işte nerede kalıyor o zaman derseniz şöyle diyebiliriz. Her tam sayı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Yani bu bunun içerisindedir arkadaşlar. Yine her doğal sayı bir rasyonel sayıdır. Yine bu da bunun içerisindedir. Rasyonel sayılar tam sayılarla doğal sayıları içeriyor. Arkadaşlar irrasyoneller de rasyonel olmayanlar. Onun için rasyonellerle irrasyoneller birleşerek en büyük kümeyi, yani gerçek sayılar kümesini oluşturur. İkinci sorumuz, bir karınca kök yüz seksen metrelik bir yolun kök yüz yirmi beş metrelik kısmını yürümüştür. Geriye kaç metre yolu kalmıştır demiş. Yani bundan bunu çıkartmamız isteniyor. Tutup da yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkartmayın arkadaşlar. yüz seksen nedir? otuz altı çarpı beştir. otuz altı dışarıya altı diye çıkar. altı kök beştir yani arkadaşlar. yüz yirmi beş de yirmi beş çarpı beşten yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. beş kök beştir. altı kök beşten beş kök beşi çıkarırsak geriye kök beş metrelik yolu kalmış olur. Üçüncü sorumuz, sayısı ile aşağıdakilerden hangisi toplanırsa sonuç bir tam sayı olur demiş. Tam sayı olması için şu köklü sayıdan kurtulmak gerekiyor. Köklü sayının değeri nedir arkadaşlar? yirmiyi dört çarpı beş desem iki kök beştir. Yani artı iki kök beşi yok etmek için ne olması gerekiyor buradan? Eksi iki kök beş olması gerekiyor. Doğru cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuz, uzunluğu kök seksen santimetre olan bir tel kök beş santimetre uzunluğunda eş parçalara ayrıldığında kaç parça elde edilir? Yani kök sekseni arkadaşlar kök beşe bölmeniz isteniyor. Kök seksen nedir? on altı çarpı beş. on altı dışarıya ne diye çıkar arkadaşlar? dört diye çıkar. dört kök beş yapar. dört kök beş bölü kök beşten de kök beşler sadeleşirse dört bölü birden dört yapar. Kaç parça oluşur? dört parça oluşur. Doğru cevabımız A şıkkı. Beşinci sorumuz, alanı yirmi dört santimetre kare olan bir dikdörtgenin kenar uzunlukları aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Ee, yani bu ikisini çarptığım zaman yirmi dördü vermeyen e, alanı değildir arkadaşlar. dört kere üç on iki, kök iki ile iki, kök ikiyi çarparsam iki, bu ne yapar? Bu yirmi dört yapar. Bu olabilir. dört kere iki sekiz, üç ile çarparsam yirmi dört.
Bu da olabilir. üç kere iki altı. Kök sekiz ile sekizin çarpımı sekiz. altı kere sekiz kırk sekiz. Arkadaşlar bunun olma ihtimali yok. dört kere bir, şurada bir var. dört kere bir dört. Kök altı ile kök altı altı. dört kere altı yirmi dört. Bu da olabilir. Bakın hepsi yirmi dört çıktı. Bu kaç çıktı? kırk sekiz çıktı. Altıncı sorumuz yukarıdaki sayı doğrusunda gösterilen K sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. dokuz ile on arasında arkadaşlar. dokuzun karesi kaçtı? Kök seksen bir. onun karesi kaçtı? Kök yüz. Yani kök seksen bir ile kök yüz arasında. yetmiş üç küçük seksen birden, yetmiş dokuz küçük. Bakın seksen yedi olabilir. yüz bir de yüzden büyük olduğu için bu da olmuyor. Doğru cevabımız C şıkkı. Yedinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi bir irrasyonel sayıdır demiş. İrrasyonel yani kök dışına çıkamayan arkadaşlar. yirmi sekiz nedir? dört çarpı yediden iki kök yedi yapar. Bakın burada bir köklü sayımız oluştu. Onun için bu bir irrasyonel sayıdır. Diğerlerine de bakalım. Kök dört iki diye çıkar. Tam sayıdır ya da rasyonel sayı da diyebiliriz. Ee, bunu nasıl yazıyorum? üç bölü dokuz diye yazıyorum. Bakın bu da rasyonel sayı, irrasyonel yani rasyonel olmayan. Bu zaten rasyonel sayı, negatif rasyonel sayı. Sekizinci sorumuz. Evet, şöyle kaydıralım. Her birinin alanı on sekiz santimetre kare olan iki eş dikdörtgenin uzun kenarları çakıştırıldığında bir kare oluşuyor. Bu karenin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bir tane kare oluşuyormuş. Tabii nasıl oluyormuş? İki tane dikdörtgenin uzun kenarlarını bir araya getirdiğim zaman. İki tane eş dikdörtgenin bakın. İki eş dikdörtgenin. Şöyle desem ben bunun bir kenarına, kısa kenarına x desem. Bunun burası da x olur. Şimdi bu kare oluşturuyorsa burası ne olacaktır? iki x olacaktır. Her birinin alanı on sekiz. Yani ikisi on sekiz on sekiz gibi düşünün arkadaşlar. Bu karenin bir kenarının uzunluğu diyor. Ee, şimdi burası on sekiz, burası da on sekiz. Toplam ne yapar? otuz altı. iki x ile iki x'i çarptığım zaman otuz altıymış. Yani dört x kare eşittir otuz altı. Böl dörde e, ne yapar? dokuz yapar. X kare eşittir dokuz. Her iki tarafın karekökünü al. X eşittir dokuzun karekökü ne yapar? üç yapar. Ee, bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir diyor. X'i üç bulduk. Şimdi şıklarda üç yok arkadaşlar. Çünkü karenin kenarı iki tane x yani altıdır diyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı. altı kere altı otuz altı.
Dokuzuncu sorumuz kareli zeminde verilen yukarıdaki şeklin alanı yüz on yedi santimetre karedir. Buna göre A B kaç santimetredir? Yani şu karenin bir kenarını soruyor arkadaşlar bize. Burada kaç tane kare var? bir, iki, üç, dört, beş ya da bölerek de göstereyim ben size bunu. Şöyle bölelim. Evet. Biraz eğri oldu ama olsun. Kaç tane birim kare olduğunu göstermek istiyorum size bu şeklin içinde. Evet. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç taneymiş. Peki on üç tanesi neymiş? yüz on yediymiş. yüz on yediyi bir on üçe bölelim arkadaşlar. Kaç tanedir? dokuz desek üç kere dokuz yirmi yedi. dokuz kere bir dokuz, iki daha on bir, yüz on yedi. Şimdi birinin alanı kaçmış? dokuzmuş. O zaman kenarı kaçtır? üçtür arkadaşlar. üç kere üç dokuz yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. dokuzu bulup hemen işaretlemeyin arkadaşlar. Bulduğunuz dokuz bu küçük karenin birinin alanı. on. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Ee, çıkarma işleminde parantez içerisinde dağılım meydana gelmesi gerekiyor. Ona dikkat ederek yapın. Toplam olduğu zaman direkt parantezleri kaldırabilirsiniz. iki kök altı artı altı kök altı. Eksiyi dağıtırsam eksi kök altı. Eksi ile eksiyi çarparsam artı iki kök altı. Şu eksiyi dağıtıyorum tek tek. Eksi altı ile artı altı kök altılar gitti. üç kök altı, iki kök altı daha beş kök altı yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. on birinci sorumuz olduğuna göre A sayısı kaçtır demiş. Çok kolay bir soru arkadaşlar. Bakın altmış üç nedir? dokuz çarpı yedidir. dokuz dışarıya ne diye çıkar? üç diye çıkar. üç kök yedi yapar. O zaman A'nın değeri nedir arkadaşlar? A'nın değeri üçtür. Negatif olma ihtimali yok zaten, kök içinden çıkıp da arkadaşlar bunları baştan eleyebilirsiniz. on ikinci sorumuz. Birler basamağı dokuz olan üç basamaklı kaç tane tam kare sayı vardır demiş. Şimdi arkadaşlar birler basamağı dokuz olan üç basamaklı. Ee, dokuz olması için ne olması gerekiyor? Ee, sonunun üç olması gerekiyor. üç kere üç dokuz. on üç olabilir mesela. Ee, on üç ne olur? Ee, on üç ile on üçün çarpımı yüz altmış dokuz yapıyor. yirmi üçü düşünelim arkadaşlar. otuz üçü düşünelim. Peki başka ne olabilir?
Başka sonu dokuz olan ne olabilir? Ha, bir de yedi kere yedi kırk dokuz. Evet. on yediyi düşünelim arkadaşlar. Bir de yirmi yediyi düşünelim. Başka var mı? otuz yedi fazla gelir herhalde. Şimdi on üç olabilir arkadaşlar. Bunu alıyorum. yirmi üçü bir deneyelim. yirmi üç ve yirmi üç. üç kere üç dokuz. iki kere üç altı. iki kere üç altı. iki kere iki dört. dokuz, altı altı daha on iki. beş yüz yirmi dokuz. Bakın yirmi üç de oldu. Bunu da aldık. otuz üç fazla mı gelir? Bir deneyelim bakalım. otuz üç çarpı otuz üç. üç kere üç dokuz. üç kere üç dokuz. üç kere üç dokuz. üç kere üç dokuz. Evet, otuz üç fazla gelir arkadaşlar. dokuz dokuz daha on sekiz. Elde var bir. Buraya verirsek bunu eledik. on yedi olur arkadaşlar. on yediyi de alalım. yirmi yediye bir bakalım. yirmi yedi çarpı yirmi yedi. Ee, ne yapar? Ee, yedi kere yedi kırk dokuz. iki kere yedi on dört. dört daha on sekiz. iki kere yedi on dört. iki kere iki dört, bir de elde beş. dokuz, sekiz, dört daha on iki. beş, bir de altı, yedi. Bakın yirmi yedi de oluyor. Başka var mı arkadaşlar? Çarptığım zaman dokuz olabilen sonu e, yok. E, onun için kaç tanedir? dört tanedir diyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı. on üçüncü sorumuz şekildeki A, B, C, D, K, L, M, N karelerinin alanları sırasıyla. Şimdi A, B, C, D, K, L, M, D, K, L, M, D sırasıyla yüz altmış dokuz ve yirmi beştir. Buna göre A K kaç santimetredir? Şimdi yirmi beş ise bir kenarı nedir arkadaşlar? beştir. yüz altmış dokuz ise bir kenarı nedir? on üçtür. on üçten beş çıkarsa buraya kaç kalır? sekiz kalır. Çok kolay bir soruymuş. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, aşağıdakilerden hangisi kök beş ile bölündüğünde sonuç tam sayı olmaz demiş. Yani içinde kök beş olmayanı seçeceğiz. yetmiş beş yirmi beş çarpı üçtür arkadaşlar. Ne yapar? beş kök üç yapar. Bu olmaz mesela. yüz yirmi beş yirmi beş <clears throat> çarpı beştir. Bu beş kök beştir arkadaşlar. beş kök beş. E, bu olabilir. seksen on altı çarpı dört on altı çarpı beşten dört kök beştir. Bu da olur. yüz seksen otuz altı çarpı beşten bu da nedir? altı kök beştir. Bu da olur. A şıkkı olamaz. Çünkü bunların hepsinde kök beş var. A şıkkında ne var? Kök üç var. on beşinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar kırk beşi ne yazarız? dokuz çarpı beşten üç kök beş diye yazarım. yüz yirmi beşi yirmi beş çarpı beşten beş kök beş diye yazarım. yirmiyi dört çarpı beşten iki kök beş diye yazarım. Hepsi toplamaymış bakın. beş, üç daha sekiz, iki daha on. on kök beş yapar.
Doğru cevabımız C şıkkı. on altıncı sorumuz bir karenin alanı kenar uzunlukları on iki santimetre ve on sekiz santimetre olan dikdörtgenin alanına eşittir. Bu karenin bir kenarın uzunluğu kaç santimetredir? Çok kolay arkadaşlar. Bunun alanı nedir? on iki çarpı on sekiz. Bunun karekökünü alacağız. Bunun alanıyla karenin alanı eşitmiş arkadaşlar. on sekizi dokuz çarpı iki diye yazalım. Ee, on ikiyi de dört çarpı üç diye yazalım. dört dışarıya ne diye çıkar? iki diye çıkar. dokuz dışarıya ne diye çıkar? üç diye çıkar. Kök içerisinde üç ve iki yani altı kalır. Kök dışındaki de altı oldu. altı kök altı yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, on yedinci sorumuz. Burada ağaçlar verilmiş arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde verilen ölçümlere göre sincap hangi ağaca en yakındır demiş. Ha, şimdi en yakındır dediğine göre ne yapmam gerekiyor? Bunların tek tek köklü olarak düşünmem gerekiyor. sekiz nedir arkadaşlar? Kök altmış dört. üçü kök için alsam dokuz, dokuz kere yedi kere dokuz bu altmış üç. iki içeriye alırsam dört. dört kere yedi yirmi sekiz. dört kere bu ne yapar? Kök altmış sekiz yapar. beş içeriye alırsam yirmi beş. üç tane yirmi beş ne yapar? yetmiş beş yapar. Şimdi en yakındır diyor. En küçüğü hangisi arkadaşlar? Kök altmış üç yani badem ağacı. Doğru cevabımız B şıkkı. on sekizinci sorumuz. Aşağıdaki kenar uzunlukları verilen dikdörtgenden hangisinin alanı en büyüktür demiş. Şimdi kök yedi ile kök yediyi yap, çarparsam yedi, üç kere yedi bu yirmi bir yapar. iki kere sekiz on altı, iki ile çarparsam otuz iki yapar. iki kere üç altı, beş ile çarparsam otuz yapar. üç kere dört on iki, üç ile çarparsam otuz altı yapar. üç şuradan geliyor arkadaşlar. Kök üç ile kök üçü çarparsak üç yapıyor. üç kere dört on iki, üç ile çarparsam otuz altı. En büyük hangisi? D şıkkı. Evet. on dokuzuncu sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi bunu yirmi beş bölü yüz diye yazarız. Bu beş bölü on diye çıkar. Bunu yüz doksan altı bölü yüz diye yazarız. Bu da ne diye çıkar? on dört bölü on diye çıkar. on dört, beş daha on dokuz, on dokuz bölü on. Bu da nedir arkadaşlar? bir virgül dokuz ya da bir virgül doksan. Doğru cevabımız B şıkkı. yirminci sorumuz on beş ile yetmiş beş arasında kaç tane tam kare sayı vardır demiş. Ne vardır arkadaşlar? on altı, dördün karesi, yirmi beş, beşin karesi, otuz altı, altının karesi, kırk dokuz, yedinin karesi, altmış dört, sekizin karesi. Bu kadar. bir, iki, üç, dört, beş tane. Doğru cevabımız C şıkkı.
yirmi birinci sorumuz. Evet. Bir tane şekilli bir sorumuz var arkadaşlar. Diyor ki şekilde Ali ile Ayşe'nin bayrak direğine olan uzaklıkları verilmiştir. Her biri bayrak direğine doğru kök sekiz metre yürüdüğünde aralarındaki mesafe kaç metre olur? Şimdi kök sekiz e, yürümesi her birinin ayrı ayrı. Şimdi arkadaşlar kök sekiz nedir? iki kök ikidir. Bu aradaki mesafe dört, üç daha yedi kök iki. E, yedi kök iki. iki kök iki Ali gitti. iki kök iki de Ali, Ayşe gitti. Yani dört kök ikilik bir mesafe gidildi. Bu kadar gidilirse geriye ne kalır? üç kök iki kalır. Ne diyor? Arasındaki mesafe kaç olur? üç kök iki olur. Doğru cevabımız C şıkkı. yirmi ikinci ve son sorumuz arkadaşlar. Diyor ki kenar uzunlukları kök kırk beş santimetre ve kök yirmi santimetre olan bir karton, bir kenarın uzunluğu kök beş santimetre olan kare şeklindeki etiketlerle kartonda hiç boşluk kalmayacak, etiketler üst üste gelmeyecek ve kartonun dışına taşmayacak şekilde kaplanmıştır. Bunun için kaç tane etiket kullanılmıştır? Yani dikdörtgenin alanını arkadaşlar karenin alanına böl diyor. Ee, kök kırk beşi ben üç kök beş diye yazıyorum. dokuz kere beş kırk beşten. Kök yirmiyi de iki kök beş diye yazıyorum. Ee, karenin alanını da arkadaşlar kök beş çarpı kök beş diye yazıyorum. Burada kök beş ile kök beş, kök beş ile kök beş gider. üç kere iki altı tane etiket kullanılmıştır diyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sekizinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan kareköklü sayılarda çıkmış sorularla ilgili soru çözmeye devam ettik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.